Sabaha kadar sosyal medyada küfredenler, on bin kilometre öteden gelen Johnny'lere sorsa ya dedim, niye geldiniz buraya? Ne işiniz var buralarda sizin? Evleri yaptım, o gariban insanlara evlerini teslim ettim. Ama o terörün uzantısı olan adamlarla her fırsatta, her ortamda da yüzleşmeye devam ettim. Hiç fikrimi de saklamadım. Mesela küçük bir hatıra, Cizre'deyiz, Divan Oteli açılıyor. Sahibi arkadaş o zaman Ticaret Odası Başkanı, Sanayi Odası Başkanı beni davet etti. Ben de gittim açılışa. Salon buradan daha büyük. Açılışta da karşımda tüm muhataplarım o dönemde o P K K'nın siyasi uzantısı olan partinin adamları. Karşımda herhalde başka kimse yok onlardan başka. Etraf polis dolu, dışarıda cemmirler çalışıyor. Konuşmaya çıktığımda dedim ki, ben aslında Cizre için yaptıklarımı anlatacaktım ama vazgeçtim dedim. Sizi görünce başka şeyler söyleyeceğim. Sizler dedim, çok akıllı insanlara benziyorsunuz. Gözlerinizdeki pırıltıdan ben bunu görüyorum. Birkaç tane sorum var. Eğer bu soruma cevap vermek isteyen olursa namus şeref sözü kenara çekileceğim. Kim cevap verecekse gelsin buraya cevap versin. Ben de sessizce saygıyla dinleyeceğim. Ne derseniz söyleyebilirsiniz. Karşımdaki muhataplara söylüyorum böyle. Bunca polis çocuk beni niye bekliyor dedim ya. Aslan gibi baba yiğitler, bakın güzel güzel çocuklar, genç genç adamlar. Niye bekliyorlar buralarda? Herhalde beni korumaya çalışıyorlar devletin bakanı. Kimden korumaya çalışıyorlar? Sizden. Ben size ne kötülük ettim peki? Benden ne istiyorsunuz siz? Ben Kayserliyim, doğru Sünniyim, Türkmen çocuğuyum. Buraya her hafta geliyorum. Suyunuzu, arıtma tesislerinizi, parklarınızı yaptım. Burada yıkılan evlerinizi yaptım. Fakir fukarayı o evlere oturtuyorum. Ve hizmet ediyorum size. Çok şükür bundan da şeref duyuyorum. Ama sosyal medyanızdan sabaha kadar bana küfrettiniz. Faşist bakan ne işin var burada defol diyenden geçilmiyor. Ben size ne kötülük ettim ki küfredip duruyorsunuz siz bana ya. Peki dedim, elli metre alt tarafta da bir Dicle'nin kolu akıyor. O su Dicle'ye kavuşuyor. Orası da sınır Suriye ile öbür taraf Suriye. Yani Suriye topraklarına bakıyorsunuz bulunduğunuz yerden. Şu aşağı taraf Suriye mi? Evet. Oradaki insanlarla akrabalığınız var mı? Var. Din birliği, dil birliği, geçmişte tarih birliği, akrabalık hepsi var değil mi? Hepsi var dediler. Doğru. Peki bir de orada Johnny'ler var dedim. on bin kilometre öteden gelmişler. Onlarla da akrabalığınız var mı? Ses yok. Peki dedim, bana niye geldin diye hesap soranlar, sabaha kadar sosyal medyada küfredenler, on bin kilometre öteden gelen Johnny'lere sorsa ya dedim, niye geldiniz buraya? Ne işiniz var buralarda sizin?
Milyarlarca dolar para harcıyorsunuz, silahlar veriyorsunuz çocuklarımızın eline. Sonra birbirimizi vurduruyorsunuz, düşman hale getiriyorsunuz. Evet, bunu sorsanız da niye sormuyorsunuz bunları dedim. Evlatlarınızın eline silah veriyorlar, dağa gidiyor, en fazla ömür üç dört sene. Affedersiniz, özür diliyorum. Kız çocuklarınızın ırzına geçiyorlar dağlarda. Sesiniz çıkmıyor hiçbirinizin. Sonra da kurşunları bize doğru sıkıyorlar. Kardeşliğimizi dinamitler, dinamit diyorlar. Yine sesiniz çıkmıyor sizin. Asıl dedim bu cönülere sorun niye geliyorlar diye. Niye milyarlarca dolar harcıyorlar diye. Sessizlik. Diyecekleri bir şey yok. Değerli arkadaşlar, böyle bir mücadele. Tabii bugünlerde deprem felaketi var. Onunla uğraşıyoruz. Büyük bir felaket. Belki bin yıldır Anadolu'da karşımıza çıkabilecek en büyük felaket buydu. on sekiz tane ilimizi etkiledi. on dört milyon doğrudan zarar gördü bu işten. Ve